Arkadaşlar merhaba, ben Yiğit Hallaç. Bugün Japonya serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde Laos, Malezya gibi ülkeleri elimize geçirdik. Kamboçya'da dahil ve Vietnam'a sınır kurduk. Bu bölümde abi ben önce Vietnam'a savaşıp Vietnam'ı ele geçirip sonra Myanmar'ı ele geçirip sonra Çin ve Rusya'ya savaş ilan etmeyi düşünüyorum. Endonezya ile şu an aram iyi. Endonezya'nın Avustralya'yı alması hoş olmaz bu arada. Endonezya Avustralya savaşı var. İnşallah almaz. Dualarımız Avustralya ile. Şimdi her ben bir sınıra 5000 kişilik ordu dizmek istiyorum abi. Şöyle basalım ordularımızı. Önce sınırlardan bir basalım. Ne kadar basabiliyoruz? İşte şöyle aynen 1500. Yüksek sınırda basabildiklerimden basayım. Evet, buralardan da tekrar bir takviye ordu gönderelim abi. 400 burada. 3000'i de buraya gönderelim. Savaşa hazır mıyım bilmiyorum ya. Böyle bir savaş da yapabilirim aslında. Eğlenceli olur hiç. Ya böyle %100 her yere 5000'er 6000'er ordu götüreceğime. Ha böyle bir savaş yapalım abi. Bir şeyler olursa <clears throat> takviyemizi yapmış oluruz. Bir bekleyelim. Savunmalarımızı yapalım. Her yerde arkadaşlar başarılı oldular ama şunu bilmiyorlar. Oo, bayağı bir ordu kaybettiler. Ve ben Bangkok'tan da ilerlemeye devam edeceğim. Şimdi abi. Bakın. Şu an kalenin farkını size göstermek istiyorum. İnşallah vardır. <laughs> 28 bine 21 bin ordu kayıpları. Bayağı bir fark var arasında. 1800 de oraya gitsin abi. O 7000'lik bir ordusu var. Yani büyük ihtimalle en güçlü ordusu bu arkadaşın. Sıkıntı yok. Bu orayı savunursa o burada da var aynı 8000'den. Bir tane de burada var. Bir tane de orada var. Evet. Dediğim gibi eğlenceli bir savaş olacaktır diye düşünüyorum abi. Şuraya da hemen 5000'e bastık. Tekrar buralardan ordu basım işlemlerimizi gerçekleştirelim. Arkadaşlar ve buradan devam etsinler. Şöyle bakalım ne olacak. İşte kazanıyor muyum, kayıp mı ediyorum bilmiyorum. Yani çok da fark etmiyor şu an benim için. E, %15'te ben kazanıyorum.
Oo. Ayutthaya üzerinden hemen <clears throat> ordu basım işlemlerimizi bir gerçekleştirelim. Şuradan bir 6000 kişi bir atsın oraya aynen. 500 kişi kaldı. Bakın büyük orduları azalıyordur diye düşünüyorum. Yavaş yavaş artık şuraya 2000 kişi takviye gönderelim. Ya 1200 kişi de buradan gönderelim. 1000 kişiyi de böyle bir getirelim abi. Hah, güzel. 600, 600, 2000. Şuradan da 3000'i gönderelim. Bakalım ne olacak. 400. Orayı kaybettik ama bu el kazanırım diye düşünüyorum. Şöyle kendi sınırlarımızdaki o toprakları, kendi topraklarımızı bir almaya çalışalım. 700 kişi oraya girdi. Bir şekilde giriyorlar ya. Bir şekilde bitmiyor savaş. Buradaki ordularım artık ilerleyebilir diye düşünüyorum. <clears throat> Aynen başkentlerine doğru ilerliyor ordularımız. Şöyle yapacağız. 1000, 1000, 2500, 2000, 3000, 3400, 4400. Aman abi güzel bir dünya turu yaptık bu arada. <clears throat> Şuradaki ordularımızı da bir ilerletelim. Bakalım ne olacak. Bakalım nereye kaybedip nereye kazanacağız bu tur. Evet, daha da başkentlerine doğru giriyorum. O çok ordu basabilecek bir gücünün de kalmamış olması gerekiyor. Ama yine de rehavete kapılmamamız lazım. Orayı kaybedeceğiz gibi. Şöyle yapalım. Şurayı da şöyle alalım. 1000 buradan, 1100 buradan. Şuralarda tekrar birazcık ordu basımlarımızı gerçekleştirelim. 300 kişi kaldı oradan. Buradaki toprak biraz canımı sıkıyor. Sıkıntı değil ama. Şu harita kayması da olmasa şu oyunda gerçekten efsane olacak ama <clears throat> oradan bir toprak aldılar. Tamam. Orada birlik sağladık topraklarda. Sıkıntı yok. Şu 1900 hemen başkente bir girsin abi ordular. Ve bu Pantiyet'ten çıkartmalarımızı atalım ordulara. Aynı zamanda buradaki toprakları da kendi elimize geçirelim.
Evet. Devam. Peki ordu basımlarımızı da yapalım. Ve artık köşeye sıkıştırdık abi. Bütün Vietnam'ı köşeye sıkıştırdık. Kendi elimize geçireceğiz kolayca. O denizdeki orduya bile gerek yok gibi şu an. Şöyle hemen devam abi. Ve bu tur Vietnam bitiyor. %100'lük bir galibiyet oranıyla savaşı bitirdik ve evet, Japon İmparatorluğu çok güzel bir görüntü ya gerçekten. Yani yaklaşık bir 5-6 dakikadır savaşıyordum. Ama değdi mi diye sorarsanız bence değdi. Hemen abi hızlıca asimilasyonlarımızı yapalım. Hemen devam abi. Şuradaki %65'ler de üstünde ordu olan toprakların eyalet istikrarı yapay olarak yüksek gözüküyor ama orduyu oradan çektiğiniz zaman geri düşüyor. Bu da aklınızda bulunsun bu bilgi. Hani bilmeyen az vardır, olmayan zannetmiyorum. Hani bu oyunu çünkü yüzlerce kez oynayan insanlar benden kat kat daha bilgilidir. Ama yine de bilmeyen arkadaşlar da vardır. O bilgiyi de verelim. O bilgiyi verirken de ikinci bir savaş hazırlığımızı yapmış olalım abi. Myanmar'a şurada payda büyük bir ordu tutayım. Burada da büyük bir ordumuzu yine basalım. Aynen. Tüm sınırlara gitsin ordular. Ve ben yine tüm sınırlara kale gözetleme kulesi yapacağım abi. Myanmar'ı da ele geçireceğim. Hindistan'ı ele geçirir miyim bilmiyorum. Zannetmiyorum. Şu anda. Endonezya ile yine ilişkilerimizi geliştirelim. Avustralya'yla savaş halindeler ve yaklaşık 100 bin. Aslında ben Endonezya'ya savaş açabilirim ya. Bir saniye. Şu kamerayı da bir düzeltelim. Aynen. Endonezya'ya bir savaş açabilirim. Çünkü 100 bin ordu kaybetmiş ve 200 bin ekonomisi var. Myanmar'ı ikinci plana çıkaralım ve artık sınırlarımdaki en büyük tehdit olan Endonezya'ya savaş açmanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. Ama oyun düşünmüyor herhalde beni oralara götürdüğüne göre. Şöyle hızlıca devam. Şimdi 204 binlik bir ekonomisi var. Burada benim ne kadarlık ordum var? 33 binle şu adayı alırım. 87 binlik bir ordu var burada. 91 binlik bir ordusu var adamın.
Endonezya Papua Yeni Gine ile savaşta. Papua Yeni Gine almış oraları. Helal. Dur abi hemen. Bizi gönderelim. 500 kişi <laughs> yok etmiş. 90 binlik bir ordusu var. Bu hoş gözükmüyor benim açımdan. Senin 90 binlik bir ordun varsa benim de 90 binlik bir ordum olabilir yani. Saldıran taraf ben olacağım. Şurada bir dizelim. Şurada ordularımızı dizelim. Bakalım ne kadarlık ordum oldu. Anda hemen 2000 kişi daha gelsin. 60 bin kişilik orduyu ben orada bekleteceğim. Ayrıca buralardan bir 30-40 bin kişilik daha ordu basabilirim. Nereden basayım abi? Topraklar. Bu topraklardan <clears throat> basabiliriz. 17 bin 20 bin kişi de buradan geliyor abi. Yapma yapma işte. Şunu ya gerçekten gıcık aldığım bir olay. Ha, Endonezya kendi ordum gibi yönlendirmeye çalışıyorum belki satar diye Endonezya'yı. Abi 28 bin 30 bin de burada. 30 bini de ben şuradaki adaya çıkaracağım. Yaklaşık 100 binlik bir ordum var. Ben artık savaşa girmeye hazırım diye düşünüyorum. Devam abi. Bak 15 bin, 15 bin. Aynı zamanda şuradan da bir 28 binlik ordumuz bir ilerlesin abi. 12 bin buradan gelsin. Hı, tamam. Güzelce devam ediyoruz savaşa. Abi güzel. Harikayız. Hiçbir toprak kaybetmedik şu an. Hiçbir savaşı kaybetmedik. Şu 3000 kişilik ordu bu adaya gitsin. Ona gerek yok şimdilik. Bekleyelim abi. Adamın bir 90 bin kişilik ordusu vardı. O nereye gitti bilmiyorum. Evet, 50 bin kişiyi Cilagon'dan çıkaracağım. Ha, şu 1300 de buraya bir gitsin. Şu Singapur'dan da bir 2400 gönderelim. Ve buradan ilerleyeceğiz abi. Bu sefer de buradan ilerleyişlerimizi sürdüreceğiz. Bak, o kadar çok ordu basmış ki tahminen şeyi kalmamış adamın. Nüfusu kalmamış. Tamam. Tamam. Güzelce ilerliyoruz.
50.000 kişilik ordu da hemen Cilegon'a çıkartmasını attı. O 97.000 kişilik ordu bak orada hemen şey yaptı. O ordu gelene kadar aslında şu anda buraları alıp barışabilirim. Öyle bir şey yapabiliriz şu anda. 2500. Çünkü tüm ordusu o. Çok büyük ihtimalle tüm ordusu o arkadaşın. Evet, %50'sini aldık. %50'si bana yeter. %50'in bana yeter abi. Aynen öyle. Bakın tertemiz ya. Endonezya'nın ekonomisinin yarısı gitti abi. Hiçbir ordu kaybetmeden Endonezya 50.000 orduyu bu adada kaybettim. Yani onu saymıyorum. Diğer toprakları hiçbir ordu kaybetmeden elime geçirdim. Hemen asimilasyon işlemlerimizi tamamlayalım. Abi şurada asker olan şehirler var. Bunlar otomatik yapmıyor. Sonra ordularımızı artık Myanmar Savaşı için toplayabiliriz. Endonezya 100.000 ekonomiye düştü. Benim için çok büyük bir tehdit olmaktan uzak noktada. Yani 200.000 ekonomideyken ve Avustralya'da savaştayken benim için tehdit. Çünkü Avustralya'da alsa mesela 300.000 ekonomili bir güç olacaktı. Yine süper bir güç olacaktı. Ha yine benden güçsüz mü? Güçsüz. Ama bu bana bir tehdit olduğu anlamına gelmez. Çünkü ben bir güçlü ülkeyle savaşırken o Hindistan girmiş. Hindistan'ı itmeniz lazım abi, aynen. <clears throat> 13.000, şuradan da 13.000. Hemen sınırlara askerleri gönderelim abi. Da, topraklardan da basalım ordularımızı. Ve kale gözetleme kulelerimizi yapalım. Seviye 2 kalemizi yapalım. Oldu. Yine nereye geldik? Şöyle devam. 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 Sulardan hemen ordularımızı da basalım. Bu savaştan sonra bir mallar yatırımı yapmak artık bir şey oldu. Caiz oldu bize. Çünkü bayağı bir asker kaybettim. Bayağıdır da mallar yatırımı yapmıyorum. Tabii asker kaybettim ama fethettiğim toprakların sınırlarını da yine iyi kullanıyorum. Orada da yine bir sıkıntım yok ama ne olur ne olmaz abi. Ya bu 4100 şey miymiş ya? Sınırda değilmiş. Boş yere duruyor orada. <laughs> 3700 de buradan. Hı. Aynen tamam. Şimdi ordu yeter. Bu kadar orduyu benim için yeterli olur diye düşünüyorum. Myanmar'ın ise 100.000. Buralara da hemen 1600 kişi daha gönderelim. Şimdi sınırlara ben kale gözetleme kulelerimi dikeceğim. Bunlar savaş hazırlıkları abi. Benim için önemli savaş hazırlıkları. Myanmar'ı ele geçirdikten sonra Hindistan savaşı kaçınılmaz gibi duruyor ama yine ilişkilerimi biraz geliştireyim. Belki bir süre aramız iyi olur. Bakalım burada kalemizi iki seviye yapalım. Başka var mı topraklı sınırda? Ha, burada kale yok. Ben abi buralara da çiftliktir, kaledir, atölyedir yapalım. Aynen öyle. Kale ikimizi buraya yapalım. Ya hazırız abi. Gazamız mübarek olsun. Myanmar savaşı başlıyor. Artı 90 aram ama aramın iyi olması senin topraklarını istemeyeceğim anlamına gelmez. Ve bir ilerletelim buradan. Ordularımızı basalım. Ben şuradan da ilerletmek istiyorum ordularımı. O 7000'lik ordu büyük ihtimalle beni bir yerde mağlup edecek. Aynen bakın 7000'lik ordu dedim bu arada, 11.000'lik ordu. İçime doğdu herhalde sayısı. Ama sıkıntı var mı? Yok abi. O 4000'lik ordunun hiçbir zararı yok bana. Şöyle şuraları alalım. Buradan da 24.000 mi devam etsin. Tamam, iyi durumdayız. Artık buradan sonra çok fazla zorlayamazlar. Yani birkaç kere daha iter, böyle 5000 6000'lik ordu çıkar maksimum karşıma ama daha fazlası olmaz. Bakıyoruz. Aynen tahmin ettiğim gibi oldu. Yani bu savaş burada biter. 99 biter bu savaş burada. Başkentlerine de bir gönderelim abi. Şöyle hemen tüm topraklardan ordularımızı gönderelim. Bir şey kalmadı zaten. Bir gücü kalmadı. 1200, 1200, 1300, 6000, 3000 buraya gelsin. Artık son bir toprak. O da bitti. Myanmar'ı da elimize geçirdik abi. Kolay oldu. Zor olmadı Myanmar'ı elimize geçirmek. Afganistan'la sınır oldum. Afganistan çok büyük bir coğrafyaya hakim ama 60 binlik bir ekonomisi var. Hindistan yine 140 bin ekonomili. Çok zorlayacağını düşünmüyorum beni. Danimarka, Bangladeş. Bangladeş daha güçlü bu arada Hindistan'dan. Ekonomi ve güç olarak, gelişmişlik, teknoloji olarak ama tabii ki de 3 milyon nüfusu var Hindistan. Hani 400 bin nüfusu var Bangladeş'in. Ben hani 100 bin kişi göndersem adam istediği kadar ekonomisi güçlü olsun. Hiçbir şekilde direnemez. Ve evet, yüzümüzü artık Çin'e dönme vakti geldi. Burada bir güçsüz 20-30 bin ekonomili bir Çin var.
O 5900. Artık olmayacak. <laughs> Öyle diyelim. Ben buradaki asimilasyonları yapalım. Hemen devam abi. Çin'i aldıktan sonra bu bölümü bitireceğim. Zaten yaklaşık 20 dakika oldu. Çin'i alınca da 20 dakikayı geçer diye düşünüyorum. Abi şuradaki sınırlarımızı alalım. Myanmar artık asimile oluyor. Myanmar'daki halkı Japon İmparatorluğu'nun ne kadar iyi olduğuna dair ikna etme çabalarımız şu anda <laughs> meyvelerini veriyor diyelim. Seul'den 6600 kişi geldi. Çok fazla bir ordu bu arada ama şuradan çıkartma atarız. Tamam. Çin savaşımızı başlatıyoruz. Yaklaşık 44 eyaleti var. Şöyle 2500, 2500. Abi yapma şunu. Her şeyi yap, bunu yapma ya. Gerçekten en sevmediğim şey bu oyunda. 6600 kişilik orduyu da şöyle Yachengs'ten çıkartalım. Burayı geri alalım. Şuraya bir 500 kişi gitsin abi. Abi buradan ilerleyeceğiz. Sen oraya çıkartma mı atıyorsun gerçekten? Yani neyin gazına geliyorsun? Orada orduları orada herhalde. Büyük orduları. Şöyle bir ilerletelim. Bunlar çıkartmaya Şangay'da limanları var. Şangay'ı almam lazım. Çıkartmaları engellemek için. Böyle Şangay'a bir ordu gönderelim abi. Başkente, Çin'in başkentine de artık Beijing'e de ordularımız giriyor. Tianjin, Beijing. Bakalım şöyle Guangzhou'dan ordu çıkaralım. Buradan yine 1200, 1400, 1300 olarak devam etsin ordular. Şangay'dan ne çıkartmalarımız başarılı sonuçlandı. Hemen abi geriden gelsin arkadaşlar. 1300, şöyle 900, şöyle 700, şöyle 700. Bir şey kalmaz. Zaten 30.000 ekonomisi var. Hani yine 30.000'e göre iyi ordu çıkarttı. Tabii nüfusu çok yüksek. 600'e 600. Vay, koskoca Çin yok oluyor abi ya. Çok üzücü yani şu an. Koskoca Çin'i yok etmeyi başardık. Evet. %100 oldu mu olma. Orada var. Orası çok önemli değil. Orada yaşasın abi Çin.
Bu Çin'in diğer topraklarını da aldık. 35 binlik ekonomiyi de kendi bünyemize katmış olduk. Buradaki tek sıkıntı, yine iyi toprakları var nüfus olarak. 16 bin 17 binlik nüfuslu toprakları var. O yüzden o kadar sorun değil ama yine de bayağı verimli topraklar olduğu söylenemez. Hadi asimilasyonlarımızı yapalım abi. Çinlileri de Japonlaştıralım diyelim. O şekilde şu asimilasyonları tamamlayalım hızlıca. Son 3 yer, hatta şurayı da yapayım. Tamamdır. Arkadaşlar bu bölüm burada bitiriyorum. Gerçekten çok iyi bir bölüm oldu benim için. Rusya'yı diğer bölüm halledebilirim. Belki, bilmiyorum. Ama Rusya güçlenmiş. Bayağı 140 bin ekonomiye çıkmış. Diğer bölüm ama yapacağım şeyler hedeflerimden biri Bangladeş. Papua Yeni Gine, Avustralya olabilir. Burada 100 bin ekonomili bir Endonezya kaldı. 70 bin ekonomili hatta. Onu da elime geçireceğim. Arkadaşlara biraz para vereyim de şunu içsinler. Yani. İşte Doğu Timur dediğimiz devletleri ele geçireceğim. Buradan ben yavaş yavaş Afrika'ya uzanabilirim. Yemen, Umman, Suudi Arabistan'dan böyle Anadolu'ya doğru ulaşabilirim. Bakalım Afganistan'ı elime geçireceğim ama Afganistan'ı elime geçirmeden önce benim burada Arabistan'dan İran'a kadar almam lazım. Çünkü Afganistan çok büyük bir toprak parçası ve görüyorsunuz. Yani 900 kişi nüfus yok. Bütün ülkede nüfus yok. Yani ana yerlerde bile 20 bin 30 bin maksimum. 30 binlik yer yok ya. Yani şu nüfus haritasından bakarsak yok abi, 25 bin kişi falan maksimum nüfusu. Zaten adamın şurada bakarsak da abi 120 eyaleti var. 1 milyon nüfusu var. Yani yaklaşık 10 bin bile değil ortalama nüfusu. Neyse o artık diğer bölümde kafamız estiği gibi başka şeyler de yapabilirim o an. <laughs> Oynarken bilmiyorum. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bakın böyle de çok güzel Japon imparatorluğu da tam benzedi. Tam imparatorluk olduk yani. Anadolu ve Afrika'ya da yavaş yavaş girebilirsem ana Afrika üzerinden dünyanın tamamına şey yapabilirsem güzel olur. Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.